Evet abi. Aynen dediğim gibi abi. Araziye çıkarız, bakarız. Hangi bölgeleri istiyorsanız ona yardımcı oluruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Mustafa abi bir saniye. Kardeşim hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk.
Dediğim gibi sen yarın yenge hanımı getir. Babanız annenizi getirin abi. Hangi alandan tercih ediyorsanız yardımcı oluruz. Efendim abi? Abi krediye uygun mezar yerlerimiz fakat katılım bankaları kredi veriyor. Özel bankalar kredi vermiyor. İskanlı, iskansız da fiyatlarımız değişiyor. Siz gelin abi yarın yüz yüze görüşelim, olur mu abicim? Tamam, teşekkür ederim. Gerek yok abi, kapora vermene gerek yok. Yarın sen gel abi bak yere, ona göre hareket edelim. Görüşürüz, hoşça kal abicim, sağ olasın. Teşekkür ederim, sağ ol. Kardeşim hoş geldin.
Abi, sağ ol. Ne haber abi?
İyiyim, sağ olasın.
İyisin.
Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür abi. Hatırladın da beni.
Geçen de bir mezarlık, evet ailece istiyordunuz.
He. Şimdi ben seni ondan sonra aradım ya. Biz yukarı çıktık hanımla birlikte.
Evet. Çok güzel.
Hanım dedi ki bana burası yani cennet görmüyor dedi. Cennet gören yer dedi az böyle şey olur dedi yani havadar olur dedi.
Tabii şöyle bir şey var.
He.
Yengem gayet haklı ve doğal düşünüyor. Şimdi mezarlıklarımız bölüm bölüm kademe kademe değişiyor. İskanlı mezarlıklarda cennet garantisi veriyoruz. Ama kat ittifaklı olan mezarlıklarda veremiyoruz. Yani öyle bir...
Abi şimdi bizim şöyle bir düşüncemiz var. Biz aile olarak hep birlikte aynı yerde kalalım diyoruz.
Evet.
Yabancılık çekmeyelim diyoruz. Eğer memnun kalırsak arkadaşlar da alacaklar. Benim akrabalardan da böyle yer arayanlar var. Ama şimdi adamlar diyor ki hep tabii cenneti görelim. Şimdi durumu iyi olan var, olmayan var.
Evet.
Kenardan köşeden kimisi görelim diyor. Ama şimdi sen diyorsun ki cennet görenler çok pahalı abi yani rakamlar az.
İşte cennet anlıyorum kardeşim öyle ama işte cennet gören mezarlıklarımız iskanlı.
Onlar da bize bir şey yapman lazım abi.
Yani herhangi bir problemi yok. Elektriği, suyu, her şey içerisinde. Özel içerisinde merdivenleri var. Değişik bir çalışma yapmışlar arkadaşlar.
Bir de bir şey daha söyleyeyim Şefaattin abi. Şimdi bu bazen ben şimdi internetten sizin yorumlara baktım.
Evet.
Bu alanlardan bazıları bize diyor cennet görüyor diye sattı diyor. Çok sıcak oluyor diyor. Yani biraz bir köşeden cehennemi de görüyormuş bunlar, tamam mı?
Ya onlar cehennemi görme değil. Sadece hissediyorlar. Niye hissediyorlar? Mezarlık güney cephesine bakıyor. Yani güneşte çok böyle iç içe oldukları için onlar zannediyorlar ki cehennem sıcağı. Halbuki mezarlığımız güney cephesine bakıyor. Sıcak alıyor devamlı.
Abi sıcak yananları görüyorlarmış öbür tarafta. Adam diyor ki yani çok affedersin iç çamaşırlarıyla falan diyor atıyorlar diyor yani sıcak suyun içine diyor.
He, anladım. O zaman orada farklı bir konum var kardeşim.
Yani görenler öyle demişler abi.
Ona bir şey diyemiyorum. Muhtemelen onlar daha...
Balkona çıkınca demişler biz niye demişler adamı demişler kaynar suyu atılınca görelim demişler. O kadar para vereceğiz diyor yani.
Anladım. Evet. Onlar da doğal olarak haklı düşünüyorlar. Ama bizim cennet garantisi verdiğimiz mezarlıkların iskanları var. İskanlı mezarlardan alırlarsa müşterilerimiz cenneti görme garantisi veriyoruz. Ama kat ittifaklı olan mezarlıkları alırlarsa ona bir garanti veremiyoruz.
Abi peki alınca
Tamamen Allah'la onların arasında kalan bir şey. Yani bir şey diyemeyiz yani.
tamam biz şimdi mesela aldık.
Oturmaya başladık. Memnun kalmadık. Bunları geri gelebiliyoruz mu? Geri verebiliyoruz mu? Nasıl oluyor ya?
Şimdi geri veremiyorsunuz. Mezarlığımızda şöyle bir şey var. Biz satmış olduğumuz mezarlıklarda herkes yerinden çok rahat. Yani giden hiç gelmiyor. O kadar rahat ki. Toprağı kapadıktan sonra hep orada kalıyorlar. Hani insan bir arar, telefon açar. Biz buradan mutsuzuz, huzursuz, hiç öyle bir şey yok. En büyük garanti gidip gelmiyorlar. Demek ki orası çok güzel, çok ferah, çok huzurlu.
Hmm.
Emin olun siz de gidince geri gelmeyeceksiniz. Yani orada
Abi bunu sen bir de bize yerinde bir ara bir gösterirsin olur mu ya?
tabii yere çıkarız, bakarız, cephelerine bakarsınız. Orada bizim mezarlıklarımız özellikli. Yani merdivenli olan var, işte dışında değişik bir imar çalışması yapılmış. Konsepti çok farklı. Pencereli var, penceresiz var. Denizi alttan gören var, üstten gören var. Güney cephesi, kuzey cephesi.
Hmm. Tamam abi.
Tamamen sizin tercihinize bağlı bir şey. Dilerseniz yarın gelirsiniz, araziye çıkarız, bakarız, işi bitiririz. Durum bu kardeşim.
Tamam inşallah. Tapuyu hemen yapabiliyoruz mu?
Hemen yapabiliyoruz tabii, hiç problem yok.
Tapu masrafı ne tutuyor abi bunlarda?
Tapu masrafı fazla bir şey yok. Mezar başına 1500 artı KDV çıkıyor. Emlak komisyonu da onu da kendi aramızda konuşuyoruz. %3 alıyoruz.
Konuşun.
Tabii tabii.
He.
Toplu olarak gelirseniz %20 indirim de alırsınız.
Tamam.
Ama bireysel olarak gelirseniz komisyonda ve KDV'de bir şey yapamıyoruz kardeşim.
Peki direkt cehennem manzaralı isteyen var mı abi böyle? Hani öyle tuhaf tipler var mı? Geliyor mu?
Şu anda onlar genelde yurt dışından gelen oluyor. Türkiye'de öyle bir talep oluşmadı. Ama olursa da ona da çözüm buluruz diye düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü geniş bir konsepte hitap ediyoruz.
Anlaşıldı.
Yani durum bu.
Tamam abi teşekkür ederim.
Rica ederim. Yine bekleriz. Ben kartımı vereyim size isterseniz.
İnşallah.
Enes Emlak Mezarlık Alım Satım İşleri yazıyor. Şurada yazar.
Tamam anlaşıldı.
Oradan irtibata geçeriz kardeşim.
Siz sadece mezarlık üzerine çalışıyorsunuz.
Mezarlık üzerine çalışıyoruz.
Tamam anlaşıldı.
Garantilidir.
Tamam.
Enes Emlak güvenin adresi diyoruz.
Tamam teşekkür ederim abi.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol abi.